Herkese merhabalar. Ee, hangi konularda danışmanlık e, verdiğimle ilgili bir video çekmek istedim. Ee, C R M danışmanlık, bilişsel yenilenme metodu ile ilgili. Ee, bununla ilgili e, D M'den yazabilirsiniz. Ee, bir de ismi azam, e, Rabbi Hasan'ızı. Bu işte benimki mesela üç tanesini ben, e, iki yıldır, yaklaşık iki yıl olacak sanırım, e, çekiyorum. Gerçekten, e, bayağı bir bana tesiri oldu. E, aslında bu dünyaya gelirken, e, işte doğduğumuz anne ve babadan doğum tarihimize göre hepimizin, e, Allah'ın, e, esmalarından, e, hepimizde ayrı ayrı, e, ismi azamlarımız var. Bunun bir hesaplama yöntemi var. E, bunu işte değişebiliyor. Bazen bir, bazen üç gibi. Ben, e, tekrar aslında bakmadım kendime. Belki, e, üçten de fazla vardır. Ama onu düzenli olarak, e, bu esmalarımı çekiyorum her gün. E, ve ha-, bu hayatı, e, bu hayatta, e, ki yolunu sana gösteriyor. E, bununla ilgili danışmanlık, e, veriyorum. E, ve ayrıca dediğim gibi C R M danışmanlık. Görüşmek üzere, hoşça kalın.